Merhabalar. Bugün indix ve kaçıncı formülüyle ilgili bir örnek yapmak istedim. Bize bir tablo verilmiş ve sorular sorulmuş. Bu sorulara göre şuradaki boşlukları dolduralım. Ne demiş? En çok satışı kim yapmış? Gelin beraber yapalım. Maksimumla başlayalım. En çok dediğine göre maksimum satış dedi. Satışları seçiyorum C2'den C10'a kadar. Şimdi tıkladım Enter'a. En çok satışı kim yapmış dedi. En çok satış neymiş? 2654 değeriymiş. Bu kaçıncı sırada? Kaçıncı formülünü kullanacağım bu cevabı vermek için? Aranan değer bu zaten. Aranan dizi şu. C2'den C10'a kadar sıfırımı koydum. Parantezimi kapattım. Şu an bu 7. sırada. Şimdi ben düşey ara olsa sağa doğru gitmem lazım. Ama index match'te sola doğru gideceğim. Yani şu array değerine getirmek istiyorum. Onu index match ile yapıyorum. Buraya indix yazıyorum. Dizi başvuru dizisi A2'den A10'a kadar. Noktalı virgülümü koydum. Şuraya geldim. Yine noktalı virgülümü koydum. 1'e tıkladım. 1'e tıkladım. Parantezimi kapattım. Eray geldi. Şimdi dediğimiz gibi indix fonksiyonu sola doğru arama yapar. Düşey ara sağa doğru arama yapar. Dediğimiz değer biz C2 C sütunundaydık. A sütunundaki değeri getirdik. Index buna yarıyor. Tamam, devam edelim. En çok ikinci satışı kim yapmış diye sormuş bize. Başlayalım. Buradan büyük fonksiyonunu kullanalım. Dizi C2'den C10'a kadar. Kaçıncı ikinci büyük satışı demiş. Biz de 2 yazıyoruz. 2300 TL'ymiş en büyük satış. İkinci en büyük satış. Bunun yeri nerede? Kaçıncı fonksiyonuyla yapacağım? Aranan değer bu zaten. Aranan dizi bu. Sıfırımı koydum. Parantezimi kapattım. İkinci sıradaymış diyor. Ben bunu indekse de sola doğru getireyim. Soldaki değeri getireyim. A2'den A10'a kadar seçtim dizi başvuru noktasını. Sonra noktalı virgül koydum. Birinci sütunu getir dedim. Parantezimi kapattım. Selin geldi. Selin'e 2300 TL. Evet, Selin. Şimdi en az kim kar etmiş demiş. En az dediğine göre min kullanacağım. C2'den C10'a kadar kapattım parantezimi. 1546. Ay, karı demiş, pardon. Ben satışı yaptım. Bir daha min yazıyorum.
D2'den D10'a kadar 321 TL karmış en az. Bu kaçıncı sıradaymış peki? Kaçıncı fonksiyonu kullanıyorum? Aranan dizi C2'den C10'a kadar sıfırımı da koydum. Kapattım parantezimi. 3. sıradaymış. Evet, değeri getirelim. İndiksle getiriyorduk. Nasıl getiriyorduk? İndiksle getiriyorduk. Sola doğru. Başvuru A2'den A10'a kadar. Şuraya noktalı virgülümüzü koymayı unutmayalım. Kaçıncı sütunu getirmek istiyorsun? Birinci sütunu getirmek istiyorsun. Parantezi kapatıyorsun. Bu kadar. Mehmet'miş. Evet, 321 TL Mehmet. En az kar yapan. Evet, bir sonraki soruyla devam edelim. Array müşteri sayısı kaçtır demiş. İndeks kullanacağız gene. Başvuru neresi? Müşteriler. B2'den B10'a kadar getirmek istediğim değer bu. Satır sayısı ne? Kaçıncı kullanacağım? Eray kaçıncı satırda? Bir bak görsün. Aranan değer ne? Eray. Aranan dizi A2'den A10'a kadar. Sıfırımı koydum. Getirmek istediğim sütun birinci sütun, yani şurası. Pardon, şurası. Başvurduğum yer burası çünkü. 1'i koydum. Kapattım parantezimi, 7. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.